Güzelçamlı'dayız. Karşısı Güzelçamlı Dilek Yarımadası Büyük Menderes Deltası Milli Parkı. Hemen onun yan tarafında Zeus Mağarası'nı gezeceğiz. Oraya doğru gidelim. Zeus Mağarası'nın girişindeyiz. Buralara ahşap yürüme yolları yapmışlar. Daha önce geldiğimizde yoktu. Güzel olmuş. iki bin yirmi üç Ocak ayı olması itibariyle, Ocak sonu olması itibariyle etrafta hiç kimsecikler yok tabii ki. Sakin sakin gezeceğiz. Belki ileride vardır, bilmiyorum. Bu kadar mı? Aşağı iniş yok mu?
Yani bu platform yeni yapılmış. Aşağıdan yine geçiş var.
Evet. Yani evet, doğrudan aşağı doğru gidiyorduk. Yakından göremeyecek miyiz ki? Merhaba, Güzelçamlı Zeus Mağarası platformundayım.
Ben de suyun yanına indim. Ilık, kış günü rahatlıkla suya girilebilir. Çok güzel bir suyu var fakat yasak. Yasak olmasa girerdik. Çok berrak, çok güzel suyu var.